Şöyle ifade edebiliriz. Eğer bir uzayda şöyle bir daire ve bunun dışındaki herhangi bir nokta seçilirse ve bu noktadan daireye doğru şöyle doğrular çizilirse ortaya çıkan şekle biz koni diyoruz. Tabi noktayı herhangi bir yerde alabiliriz. Şöyle bir tane daire olduğunu düşünelim. Bir tane daire aldığımızı düşünelim. Şu şekilde. Ve bunun dışında, bunun üzerinde olmayan herhangi bir nokta seçtiğimizi düşünelim. Şurada seçebiliriz mesela. Eğer biz bu noktadan şuradaki daireye doğru doğrular çizersek bu şekilde, diyelim ki şöyle çizdik. Bu şekilde çizdik. Tabii içinden de geçtiğini düşünebiliriz. Bu şekilde bir sürü doğru çizebiliriz. Eğer böyle bir şekilde karşılaşırsak, yani bir noktadan dışındaki bir şekle böyle doğrular çizilmişse ortaya çıkan şekle koni diyoruz. Burada gördüğümüz şey bir koni. Ama bizim ilgi alanımıza bu tarz koniler girmeyecek. Bu tarz konilere eğik koni diyoruz. Bizim ilgi alanımıza girecek olan koni şu sol taraftaki gibi olacak. Yani eğer o dışarıdaki noktadan şeklin, dairenin merkezine doğru bir doğru çizersek, bu doğru da daireye dik olursa koni dik koni adını alır ve bizim konumuz da dik koni olacak. Şurayı siliyorum. Burada gördüğümüz şekle dik koni diyoruz. Bir koniyi, yani şuradaki gibi bir koniyi açarsak, eğer yüzeyini açmaya çalışırsak burada olduğu gibi bir şekil görürüz. Tabanı tam bir daire olur. Tam bir daire. Şu yan taraftaki yüzey ise buradaki gibi bir daire dilimine dönüşür. Şuradaki gibi bir daire dilimi oluşur. Eğer bizden istenen şey yüzey alanı ise buradaki dairenin alanıyla şuradaki yüzeyin alanını toplamalıyız. Dairenin alanını rahatlıkla bulabiliriz. Buradaki alanı daire olduğu için pi r kare bağıntısıyla bulunabilir. Ama şuradaki yüzey alanını bulmak için yarıçapa ihtiyacımız var. Yarıçapa ve şuradaki alfaya ihtiyacımız var. Eğer A'yı ve alfayı biliyorsak burada gördüğümüz alan, şurada gördüğümüz alan pi yarıçapı A olduğu için A'nın karesi, pi A'nın karesi buradaki dairenin tamamının alanını verir. Biz şu dilimin alanını bulmak istiyorsak alfa ile çarpıp 360'a bölmeliyiz. Çarpı alfa bölü 360 yapmalıyız. Ama normal şartlarda bir koni verildiğinde, şöyle bir koni verildiğinde Böyle bir koniyle karşılaştığımız zaman bu yan taraftaki uzunluğu bilmiyor olabiliriz. Bize verilmeyebilir. Tabi bulmamız mümkün. Ama şu aradaki açıyı, ki şu an gördüğümüz bu açı değil bu. Bahsi geçen alfa. Buradaki parça açıldığı zaman meydana gelen dilimin açısı olacak. Şuradaki açıyı bilme şansımız olmayacaktır. Bize bu açı verilmeyecektir. Bu nedenle alan bu bağıntı üzerinden hesaplanamayacaktır. Eğer bir takım işlemler yaparsak, şu kuralı uygularsak, bir kere buradaki şeklin, şuradaki yayın uzunluğu aslında tabandaki dairenin çevresi kadardır. Tabandaki dairenin çevresini hesaplarsak şuradaki dairenin çevresi 2 pi r bağıntısına eşit olacak. Yine aynı şekilde üst taraftaki daire dilimi üzerinden de hesaplanabilir. Buradaki yayın uzunluğu. Buradaki yayın uzunluğu yukarıdaki dairenin bir parçası olduğu için 2 pi çarpı a bu dairenin bütün çevresini verecek. Şuradaki yeşil parçayı da çarpı alfa bölü 360 verir. Biz istersek bu bağıntı üzerinden şuradaki alfa bölü 360'ı ifade edebiliriz. Şuradaki 2 pi'ler sadeleşir. A'yı da bu tarafa doğru kaydırırsak R bölü A eşittir alfa bölü 360 olur. İşte bu değeri şurada yerine yazabiliriz ilk bağıntımızda. Bu bizim yanal alanımızı veriyordu. Eşittir pi çarpı a'nın karesi, alfa bölü 360 yerine r bölü a'yı yazarız. Burada a'lar sadeleşirse bizim yanal alanımız pi çarpı a çarpı r olur. Yani şuradaki bağıntı bu şekilde elde edilebilir. Eğer buradaki alanı bulmak istiyorsak yanal alanı bu pi çarpı r çarpı a bağıntısıyla bulunur. Taban alanı da pi çarpı r kare bağıntısıyla bulunuyordu. Buradan bütün alan hesaplanabilir. Şimdi şöyle denilmiş. Hacmi 12 pi santimetre küp olan dik dairesel koninin yüksekliği 4 santimetredir. Buna göre koninin yanal alanı ne kadardır diye sorulmuş. Tabii bir koninin hacmi bulunmak istiyorsa şöyle hareket edilmeli. Şöyle yarıçapının R olduğunu, taban yarıçapının R olduğunu, yüksekliğinin ise H olduğunu düşünürsek, yüksekliği de H kadar olursa bir koninin hacmi taban alanı ki dairenin alanı olacak, pi r kare olur. Yükseklikle çarpılacak, çarpı h, bu da 3'e bölünecek. Bir koninin hacmi bu şekilde bulunur. Yani taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 bağıntısı ile hesaplanır. Koninin hacmini bu şekilde hesaplayabiliriz. Şimdi bizim örneğimizde hacim 12 pi olarak verilmiş. 12 pi'ymiş koninin hacmi. Taban alanı ise pi r kare olacak. Taban yarıçapını bilmediğimiz için Pi çarpı r kare diyebiliriz. Yüksekliğini biliyoruz. Yüksekliği 4 cm. Onun yerine 4 yazabiliriz. Bunu bir de 3'e bölmemiz gerekiyor. Şimdi her iki tarafta pi'ler var. Bunları sadeleştirebiliriz. Şöyle sol taraftaki 12'yi yazıyorum. Sağ tarafı da şöyle tek bir kesir olarak düşünürsek r kare ile 4'ü ve 1'i çarpacağız. Yani r kare çarpı 4, paydası da 3 olacak. Şimdi içler dışlar çarpımı yapmalıyız ama öncesinde 12 ve 4 sadeleşebilir. 4'e bölüyorum. Burası 3. 4'e bölüyorum 1. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak buradan 1 çarpı r kare r kare 3 çarpı 3 9. Buradan da r sayısı 3 gelir. Şimdi yarıçapını 3 olarak bulduk. Bizden istenen şey ise yanal alanı. R'sini bulduk. Yanal alan isteniyor. Bir koninin yanal alanı az önce formülüne bakmıştık. Pi çarpı R çarpı A bağıntısına eşit oluyordu. Bizim A dediğimiz şey şuradaki uzunluktu. Yan yüz uzunluğu şurası. Şöyle A ile gösterebiliriz. Buna ana doğrusu da denebilir. Şuradaki uzunluk olacak. Şimdi biz A uzunluğunu şu an bilmiyoruz ama elimizdeki bilgiler üzerinden hesaplayabiliriz. Konimiz dik koni olduğu için şu aradaki açı 90 derece olmalı. Yarıçapı az önce 3 olarak bulmuştuk. Yükseklik zaten 4'e eşit. Şuradaki parça uzunluğu da 4 birim. Burası 4 ise şurası da 4 olacak. Şekil bir dik üçgen. Pisagor teoremi üzerinden A'yı hesaplamamız mümkün. Ama aynı zamanda özel üçgen olduğu için doğrudan doğruya da ifade edebiliriz. 3 birim, 4 birim, hipotenüsü 5 birim olacak. Yani A değeri burada 5 olmalıdır. Şimdi şu parçayı hesaplarsak, yani yanal alanı pi çarpı R'miz az önce 3 olarak bulmuştuk. A'mızı da 5 olarak bulmuştuk. Bunların hepsini çarparsak 3 kere 5 15 pi buluruz. Yani yanal alan 15 pi olacak. Şimdi şöyle denilmiş. Dik dairesel koni şeklinde çadırın taban yarıçapı 2 cm, ana doğrusu 6 cm'dir. Buna göre çadırın yanal alanı kaç pi santimetre karedir diye sorulmuş. Şimdi bir koni ile karşılaştığımız zaman şöyle kaydırıyorum kenara. Bir tane koni ile karşılaştığımızı düşünelim. Şöyle bir tane elips çiziyorum. Dışarıda bir tane nokta alalım. Şöyle de birleştirelim.
Şimdi koninin yarıçapı dediğimiz uzunluk şu tabandaki dairenin yarıçapı oluyor. Buna yarıçap diyoruz. Ana doğru dediğimiz parça şuradaki parça olacak. Daha önce şöyle demiştik koni için. Bir tane daire ve dışındaki herhangi bir noktadan bu daireye çizilen doğruların oluşturduğu şekle demiştik. Ana doğru böyle tam yan tarafına gelen doğru oluyor. Yani o noktadan, dışarıdaki noktadan ki bizim konimiz dik koni olacaksa tam şu noktanın üzerinde olmalı tepe noktası. Tepe noktasından bu dairenin üzerindeki noktalara, yani şu çemberin üzerindeki, çizginin üzerindeki noktalara çizilen doğrulara deniyor. Ana doğru bu oluyor. Ki genellikle A ile gösterilir. Şu yan taraftaki uzunluktur. Eğer bizim konimiz dik koni ise biz tam tepe noktasından tabandaki dairenin merkezine doğru bir doğru çizersek bu doğru tabana dik olmak zorundadır. Buradaki açı 90 derece olmalıdır. Ki bu ifadeye de yükseklik diyebiliriz. Bu ifade de yükseklik olacak. Şimdi yarıçap, ana doğru, burası ise koninin yüksekliği. Burada bir dik üçgen meydana gelir dik konilerde ve Pisagor teoremi ile şunlardan, şu üç taneden herhangi ikisi biliniyorsa üçüncü hesaplanabilir. Yani biz koninin yüksekliğini ve yarıçapını biliyorsak ana doğrusunu bulabiliriz. Ya da ana doğrusunu ve yarıçapını biliyorsak yüksekliğini hesaplayabiliriz. Pisagor teoreminden h kare artı r kare eşittir a kare bağıntısı ile bu hesaplamayı yapabiliriz. Şimdi kendi sorumuza dönelim. Şunu da siliyorum. Bizim hesaplamak istediğimiz şey yanal alan. Yanal alan dediğimiz ifade şuydu. Biz buradaki koniyi açarsak şu yan tarafa sarılan parça bir daire dilimi oluşturacak. Şöyle bir daire dilimi oluşturacak. Bir de bunun altında daire meydana gelecek. Bir daire ve bir daire dilimi. Bu dairenin etrafına şuradaki daire dilimi sarıldığı zaman koniyi görürüz. Koni oluşur. Şimdi bizim amacımız şuradaki parçayı hesaplamak. Buradaki parçayı. Bu sarıya boyadığım parça bir daire dilimidir. Daire dilimi alanı mantığıyla hesaplanabilir ama daire dilimi mantığıyla hesaplanabilmesi için iki şeyi biliyor olmamız lazım. Bunu şöyle tam bir daireye tamamladığımızı düşünelim. Şekil çok düzgün olmadı ama şöyle tam bir dairenin küçük bir parçası olarak düşünülebilir. Eğer biz buradaki alanı hesaplamak istiyorsak bize iki şey lazım. Bir kere şuradaki yarıçap uzunluğu, ki bu yarıçap uzunluğu şuna eşit olur.
Şu ana doğru 6 santimetre olduğuna göre burası 6 olacak. Şurası 6. Şimdi yarıçap uzunluğunu biliyoruz ama bu yeterli değil. Aradaki açıyı da biliyor olmamız gerekir. Bu açıyı bilme şansımız yok. Bize herhangi bir soru içerisinde şu açı verilmeyecektir. Bu açıyı kendimiz hesaplamak zorundayız. Eğer kendimiz hesaplamak istiyorsak şöyle bir yaklaşım takip edebiliriz. Bir kere yarıçap uzunluğunu biliyoruz. Tabanın yarıçapı 2 santimetreymiş. Şurası 2 santimetre. Burası 2 santimetre. Biz buradaki alfa açısı yerine şuranın, yani tabanın çevresiyle bu dilimin şuradaki yay uzunluğu üzerinden hareket edebiliriz. Normal şartlarda aradığımız yanal alan, şöyle yanal alan diyorum. Bu soru üzerinden pi r kare bütün alanı verecek. Çarpı alfa bölü 360 ise dilimin alanını verecek. Daire diliminin alanı. Pi çarpı 6'nın karesi şuradaki bütün dairenin alanını verir. Biz sadece sarı olan parçanın alanını bulmak istediğimiz için alfa ile çarpıp 360'a bölmeliyiz. Buradaki sarı alan bu şekilde hesaplanır. Şimdi sorunumuz şuradaki alfayı bilmiyor olmamız. Alfayı bilmeden bu alanı hesaplayamayız. Alfa bölü 360'ı bir şekilde hesaplarsak sorunumuz çözülecek. Onu da şöyle hesaplayabiliriz. Burada şöyle yeşille gösterdiğim uzunluğu kullanabiliriz. Bu yay uzunluğu, buradaki yay uzunluğu eğer şuradaki daire üzerinden hesaplanırsa, dairenin şu yay uzunluğu hesaplanırsa şöyle hareket edilmeli. 2pi r olacak bütün çevresi. Yarıçapı 6 olduğu için 2pi çarpı 6 olur. Bütün şu çevrenin uzunluğu, bütün çevre uzunluğu. Eğer biz yayın uzunluğunu bulmak istiyorsak bunu alfa bölü 360 ile çarpmalıyız. Bu bize yeşil yayın uzunluğunu verecek. Ama aynı yeşil yayın uzunluğu tabandaki dairenin de çevresidir. Biz tabandaki dairenin çevresini buna eşitlersek alfayı oradan hesaplayabiliriz. Bunun için de tabandaki dairenin çevresini hesaplayacağız. O da 2pi r bağıntısıyla bulunur. Bizim r'miz 2 olduğu için bunun yerine de 2 yazabiliriz. Şimdi şu 2 pi'ler her iki tarafta da olduğu için sadeleşir. Başka işlemler yapabiliriz ama bu şekilde hareket etmeyeceğim. Direkt alfa bölü 360 olarak bırakıyorum. Sol taraf alfa bölü 360. Yine sol taraftaki bu 6 sağ tarafın paydasına gelecek. Yani 2 bölü 6 olacak. İşte burada gördüğümüz şey aslında R bölü A'ya eşit oluyor. R bölü A'ya eşittir. Alfa bölü 360 ve buraya yazılabilir. Buraya yazıldıktan sonra da yanal alan hesaplanabilir. İşte bu mantıkla ortaya çıkan formül bu şekilde hesaplama gerçekleştirilebiliyor. Yanal alan formülü şu oluyor.
Pi çarpı R çarpı A olacak. Bu şekilde uzun uzun hesaplama yapmak yerine bir koninin yanal alanı pi, yarıçap ve ana doğrunun çarpımıyla hesaplanabilir. Eğer buradan hesaplarsak bizim yanal alanımız eşittir. Şurası pi çarpı 6'nın karesiydi. Pi çarpı 6'nın karesi. Alfa bölü 360 yerine 2 bölü 6 yazabiliriz. Şunlar sadeleşir. Bunlar sadeleşir. Ve yanal alan pi çarpı 6 çarpı 2 olur. Yani 12 pi olarak hesaplanabilir. Ama kısaca şu formül kullanılabilir ki bundan sonra bu formülü kullanacağız. Pi çarpı bizim yarıçapımız 2. Ana doğrumuz 6. Bunlar çarpılırsa sonuç 12 pi olur. Yani burada gördüğümüz şeklin yanal alanı 12 pi olur. Çıkış noktası da burasıdır diyebiliriz. Şimdi şöyle denilmiş. Ana doğrusu 7 cm, yüksekliği 3 kök 3 cm olan dik koninin taban alanı ne kadardır diye sorulmuş. Taban alanı şu tabanda gördüğümüz, şu an yeşile boyadığım dairenin alanı olacak. Tabii biz bunu şu an elips olarak görüyoruz. Elips olarak görme nedenimiz belirli bir açıyla bakıyor olmamız. Gerçekte ise bu tabanın görüntüsü, şu tabandaki görüntü tam bir daire olacak. Yani tabandaki şekil tam bir dairedir. Şurasını merkez gibi düşünebiliriz. Aslında bizden istenen bu dairenin alanı. Şurası. Eğer bu alanı bulmak istiyorsak yarıçapını bilmemiz yeterli. Çünkü daire alanı, şöyle taban alanı diyebiliriz. Bir dairenin alanı pi çarpı r kare bağıntısı ile hesaplanıyor. Yarıçapına şuraya r dersek alan da pi r kare olacak. Yani r'yi bulursak sorunumuz çözülüyor. Eğer şeklimiz bir dik koni ise yükseklikle tabandaki yarıçap birbirine dik olmalı. İkisinin arasındaki açı 90 derece olacak. Zaten dik olmayan koniler bizim ilgi alanımıza girmiyor. O yüzden her zaman için bu açının 90 derece olacağını söyleyebiliriz. Şimdi şuradaki sarıya boyadığım üçgen üzerinden R'yi hesaplayabiliriz. Bu bir dik üçgen olduğu için Pisagor teoremi kullanılabilir. Şunu söylüyordu Pisagor teoremi. Dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesini veriyordu. Yani R'nin karesi artı 3 kök 3'ün karesi eşittir 7'nin karesi olacak. Şimdi R kare artı 3 kök 3'ün karesi, 3'ün karesini alırız. 9 kök 3'ün karesi 3 olur. 7'nin karesi 49 olacak. R kare artı 27 eşittir 49. 27'yi karşıya atıp 49'dan çıkaracağız. Bu durumda R kare eşittir. Bu da 22 olacak sanırım.
R kare 22 olur. Şimdi normalde R'yi hesaplamamız mümkün. Her iki tarafın karekökünü alabiliriz. Ama bu bizim için yeterli. Çünkü bizim amacımız alanı hesaplamaktı. Alanda pi r kare bağıntısıyla hesaplandığı için bize zaten r kare lazım olacak. Bu nedenle r'yi hesaplamıyoruz. Şuradan devam edersek, yani taban alanı hesaplanırsa pi r kare ile buluyorduk. R karenin yerine 22 yazabiliriz. Bu durumda da taban alanı 22 pi olur. Yani buradaki koninin taban alanı 22 pi'dir. Şimdi taban dairesinin çevresi 12 pi santimetre ve hacmi 96 pi santimetre küp olan dik koninin yanal alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Öncelikle bir tane koni çizelim. Bahsettiği koniyi. Bir tane elips çizeceğiz tabana. Şöyle bir tane elips. Tam üstünde bir tane nokta seçiyorum. Bu noktayı da kenarlara doğru birleştireceğiz. Şöyle birleştirebiliriz. Burada gördüğümüz şekle koni diyebiliriz. Şimdi şu tabandaki dairenin yarıçapı R olsun. Yüksekliğine de H diyebiliriz. Şöyle bir de yükseklik çizdiğimizi düşünelim. Burası da H olacak. İkisi birbirine dik olmak zorunda. Eğer konimiz dik koni ise yükseklik taban yarıçapına dik oluyordu. Bir de şurada bir uzunluğumuz vardı. Şu yan taraftaki uzunluğa da ana doğru diyorduk. Ana doğru ve A ile gösteriyorduk. Şimdi biz eğer yanal alanı hesaplamak istiyorsak yanal alanın bağıntısı Pi çarpı R çarpı A idi. Bize iki şey lazım. Pi R ve A ile çarpılacağı için R ve A'yı bulmak yeterli. Eğer yanal alanı bulmak istiyorsak R'yi ve A'yı hesaplamalıyız. Şimdi taban dairesinin çevresi verilmiş. Bunun üzerinden R'yi hesaplayabiliriz. Bir kere taban çevresi tabandaki şekil bir daire olduğu için 2 pi r bağıntısıyla hesaplanır. Tabanı bir daire olduğu için 2 pi r ile bulunabilir. Şimdi bu 12 pi'ye eşitmiş taban çevresi. 12 pi eşittir 2 pi r. Buradan pi'leri sadeleştirebiliriz. Sol taraf 12, sağ taraf 2r. Her iki tarafı 2'ye bölersek bizim r'miz 6 olarak bulunabilir. Artık r'yi bulduk. R değeri 6. Şimdi de a'yı bulmalıyız. Tabi a'yı buradaki dik üçgen üzerinden hesaplamak mümkün. Pisagor teoremi kullanılarak bulunabilir. Bunun içinse h lazım bize. Eğer h'ı hesaplayabilirsek a'yı da bulabiliriz buradaki dik üçgen üzerinden. H da hacim üzerinden bulunabilir. Çünkü hacim verilmiş. Buradaki Koninin hacmi şöyle V ile gösterebiliriz. 1 bölü 3 pi r kare h bağıntısıyla hesaplanıyordu. Koninin hacmi 1 bölü 3 pi r kare h'tı. Yani taban alan çarpı yükseklik bölü 3 bağıntısıyla bulunuyordu. Bunun değeri 96 pi'ymiş. Yazıyorum 96 pi eşittir diğer taraf 1 bölü 3 pi çarpı tabanın yarıçapını biliyoruz. 6 idi. 6'nın karesi olacak çarpı h diyebiliriz. Şimdi şuradaki pi'ler sadeleşir. Pi'leri sadeleştirebiliriz. Ardından şurada da sadeleştirme işlemleri yapabiliriz. Sol taraf 96, sağ taraf 1 bölü 3, 6'nın karesi 36, 36 h olacak. Sonrasında 3'e böleriz 1, 3'e böleriz burası 12 olacak. Sol taraf 96, sağ taraf ise 12 h olacak. Şimdi de her iki tarafı 12'ye böleriz. Şöyle 12'ye bölebiliriz. Bunlar sadeleşir. Şimdi 96 ile 12'yi sadeleştireceğiz. Bu da şöyle 3'e bölsek, 3'e bölsek, 12'yi 3'e bölersek 4 çıkar. 96'yı 3'e bölersek 32 olur. Şimdi 32'yi 4'e bölersek bunun sonucu da 8 olacak. Yani sol taraf 8, sağ taraf h olacak. Artık h'ımız da 8 olarak bulundu. Şimdi aradığımız yanal alanı bulabiliriz. Yanal alan pi çarpı r'miz 6. H'ımız, tabii a'yı bulmadık. Bir de a'yı bulmamız gerekiyor. Onun sonrasında hesaplayacağız. Şurayı siliyorum. Şimdi a'yı hesaplayacağız. A'yı da şuradaki dik üçgen üzerinden hesaplayabiliriz. Şu an sarıya boyadığım dik üçgen üzerinden. Çünkü h'ı ve r'yi biliyoruz artık. Pisagor teoremi kullanabiliriz. A'nın karesi h'ın karesi artı r'nin karesi olacak. Ama biz r'yi 6 olarak bulduk. Şuradaki r'nin değeri 6. Burası 6 olarak bulundu. R'miz 6. H'ımızı 8 olarak bulduk. Burayı 8 olarak bulduk. Üçgenimiz özel üçgen olacak. Dik kenarlar 6 ve 8 olduğuna göre hipotenüs uzunluğu 10 olmak zorunda. Tabii özel üçgen olmasaydı Pisagor teoremini kullanacaktık. A'nın karesi H'ın karesi artı R'nin karesi olacaktı. Oradan hesaplayabilirdik. Şimdi hesaplarsak yanal alanı pi çarpı R'miz 6 çarpı A, A'mız da 10 oldu. Bunları da çarparsak yanal alan 60 pi olur. Yani cevabımız 60 pi olacak.